Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere, ya dün video çekemedim. Bugün bir daha bir tane daha video çekeceğim. Bugünkü videomuz e, ders planlaması nasıl yapılır içeriğine yönelik olacak. E, bugün ben iki ile on sekiz Ağustos arası bir ders programı yaptım. Bundan sonraki videomda da on sekiz Ağustos'tan Eylül'ün birinci haftasının sonuna kadar ki yapacağım şeylerin e, içerlediğim ders programının videosu olur. Şimdi hızlıca zaman kaybetmeden başlayalım. İlk maddemde hızlıca üç D T Y T V D'deki beceri temelli soruların tekrar yazmışım matematik kısmı için. Evet, matematikte zaten benim bu kadar konum kalmıştı. Size bunları geçen hafta dedim ki haftaya kesin bitiririm dedim. Kalan kısmı bir göstereyim. Heh. Şu kadarcık bir kısım kaldı. Ben bunları normalde hafta içi bitirecektim. Ama Kenan Kara'nın e, geometri kitabından üçgenleri bitirme hevesim olduğu için bunlar hafta sonuna kaldı. Ama bitireceğim dediysem kesinlikle bitireceğim için bunlar arkadaşlar kesinlikle bitecek. İkinci maddemiz, e, şunları bir hemen şey yapayım. üç D'nin T Y T Matematik Soru Bankası'nın problemlerinin sonuna kadar çözme. Buraya kadar. Zaten burası daha burayı yeni yapacağım için, burası da önceden yaptığım için, ama ben üç D V D'de de burayı da çok iyi anladım zaten. Ama temel kavramlar kısmı bizim için çok önemli olduğu için burayı bir böyle soru bankasından çözerek tekrar etmiş olacak. Hem de e, ikinci soru bankamı da bitirmiş olacağım bu sayede. Üçüncü maddemiz Özcan Aykın T Y T Fizik kampından son kalan dört konu bitecek. Burada da arkadaşlar zaten gördüğünüz üzere e, kalan dört konum vardı. Bir hafta iki konu, bir hafta iki konu olmak üzere kalan dört konu da bitecek. Bu kitap böyle. Şimdi üç D'nin kimya kampından, ama ilk önce şunu söyleyeyim. Okuldaki hocam bana bunları anlatırken kırk dakikada bu iki sayfanın notunu çıkarttı. Birincisi kimyasal asit türleri etkileşimler, ikincisi asitler, bazlar, tuzlar. Ee, bu notları isterseniz sizinle de paylaşabilirim ama ben bu konuları zaten biliyorum. Ama üç D'nin kimya kitabı da olduğu için ondan da bitirmem gerekiyor. Zaten okuldaki hocam özet şeklinde anlattığı için detayını üç D kimyada öğrenirim. Onu da hemen göstereyim. Şurası kaldı arkadaşlar. En son nereye kadar bitirdim? Buraya kadar bitirdim. Zaten karışımlar, daha sonrası da boş. Evet. Şimdi geldik. Aha, bir de şunu da söyleyeyim. Aynı zamanda Karekök Kimya Soru Bankası da bu üniteler bittikten sonra çözülecek. Sonra gelelim kaçıncı maddemiz? Beşinci maddemiz. Kenan Kara ile geometride dörtgenler bitecek, üçgenlerin tekrarı yapılacak yazmışım. Kenan Kara'nın geometri kitabını gösteriyorum hemen. Arkadaşlar an itibariyle bunun üçgenler kısmı bitmiş olunmakta. Hepsi bitti arkadaşlar. Bu hafta bunları ben üç gün içinde hallettim. Çok mutluyum. yüz iki sayfa bitti üç günde. Şimdi bir de Kenan Kara bu bitti arkadaşlar. Bir de Kenan Kara'nın Geometri Soru Bankası var ama onu ikinci kitap olarak çözmeyi düşünüyorum. Birinci kitap olarak çözmeye karar vermedim henüz. Burayı da programa eklemedim gördüğünüz üzere. Ee, ama şey yapacağım.
Neydi? Bir tane soru bankası şey yapıp üçgenler kısmını da bitireceğim haftaya. Ve aynı zamanda dörtgenler kısmı da bitmiş olacak. Zaten benim için bu ikisi önemli. Hem çember olsun hem noktanın analizi olsun. E, apoteminin şeyini bitirdiğim için şeyinde e, analitik geometri kısmında apoteminin fasikülünü bitirdiğim için analitik geometri benim için mükemmel. Evet, dörtgenler bitecek, üçgenler tekrar yapılacak demişim. Beşinci maddemiz, altıncı maddemiz ise Kenan Kara'nın YouTube kanalında şekilsiz geometri dediğimiz bir kamp var. Yani şekilsiz geometri ne demek? Geometrinin sözel soruları bir nebze. Ee, o kampı da bitireceğim. yedi sekiz videodan oluşuyor zaten. Onu da haftayı bitiririm diye umuyorum. Bitmese bile bunlar iki haftada yapacağım için iki haftaya kesin biter. Ya ben mesela haftayı bitireceğim diyorum çünkü neden? Benim bir derse bir gün çalışma gibi bir niyetim var. O yüzden de on üç on dört saatte de yani o dersin bütün çalışılacaklarını bitireceğim için o yüzden haftayı bitiririm diye diyorum. Ben yaymayı sevmiyorum. Bitireceksem bir günde bitiririm diye şey yapıyorum. Ama üçgenler gibi uzun bir konu olduğu için tabii ki de onu üç güne bitecek. Yani ona o kadar yetişemedim. Şimdi gelelim biyoloji kısmına. Biyolojiden bu zamana kadar hiç ders çalışmadım. Ya dinledim ama yani dinledim, soru çözmediğim için e, hiçbir şey bilmiyorum fazla. Şimdi arkadaşlar bu biyotiğin çözdüğüm kısımlar tamam. Kalacak. Buraya kadar çözdüm zaten. Bu kısım bir kalsın. Ben bu iki hafta içinde on birinci sınıfın tamamen bitiriyorum biyoloji kısmını. Zaten bitirdiğim üç konu vardı. Bu, bu kitap kesinlikle bitecek. Hatta bunu bugün bitirme gibi niyetim var. elli tane video var. Umarım hepsini bir günde izlemem. Ee, bunlar bitecek. Ya biyolojide anlatacak çok şeyim yok. Sadece doktor biyoloji izliyorum. Yeni kanal keşfinde falan yok. Ha belki T Y T biyoloji kısmında e, bir tane kanal var. Şimdi ismini unuttum. yedi tane mi sekiz tane mi ne videosu var. Belki onu izleyebilirim. Çünkü on birinci sınıfta da benim işime çok yardımcı olmuştu tekrar açısından. Çok güzel bir kampları var. Bir YouTube kanalının ismine bakayım. Merak eden olursa da yorumlara yazarım. Şimdi geldik. Neymiş? Ee, altıncı ma-, yedinci maddemiz Özcan Aykın A Y T Fizik Kampı. Elektriğin sonuna kadar bitecek yazmışım arkadaşlar. Şurada, e, elektriğin sonuna kadar bir bakalım. Neresi burası? E, indüksiyon. Alternatif akım transformatörler. iki yüzüncü sayfanın sonuna kadar bitecek. Zaten şurayı yapmıştım. Şuralarda yapılı bir nebze. Şuradan şuraya kadar bitireceğim bu iki hafta içinde. Yetişmem gerekiyor. Şurası da on ikinci sınıf konuları zaten. Çok bir şey yok. Bu kitapta bu kadardı. Şurada da şey notlarım var zaten. Ee, o sabit ivmeli hareketi şuraya yazmıştım birazcığını. Şu Eyüp Bey'in kitabını dinlemediğimi söylemiştim. Şimdi gelelim üç D T Y T Türkçe V D D. Arkadaşlar bu kitap bitti. Az kaldı. Şu dört konu kaldı. Bu kısımda bitecek arkadaşlar bu hafta. Zaten ben iki x'te izliyorum. Biter hızlıca. Şimdi gelelim son maddemiz. üç D'nin A Y T Matematik V D D'si. Bütün kitaplarım üç D. Çünkü üç D kadar güzel bir kitaplar görmedim. Çok güzel kitapları var. Bu kitapta arkadaşlar matematik hafta sonuna kaldığı için bu sefer kesinlikle şu üç konu bitecek. Logaritma bitecek. Bir de diziler limiti bitirmek istiyorum on sekiz Ağustos'a kadar ek olarak. Ve aynı zamanda da yeni bir soru bankasından A Y T kısımlarının hepsini çözeceğim. Aynı zamanda da Karekök soru bankasını çözmeyi şey yapıyordum biliyorsunuz, çözüyordum. Şimdi bu kitap bitti. Hayatımda ilk defa bir kitap bitirdim. Bu kısımlar deneme olduğu için bitmediğini söylemiştim. Pazartesinden itibaren bir bir olmak üzere burayı da çözüyorum. Arkadaşlar gördüğünüz üzere kitabı dört defa dört günde bitirdim kitap. Çok güzel bir kitap. Ee, bu kitabı da herkese tavsiye ediyorum. Bundan sonra yeni bir problem kitabımı çözeceğim. Ee, şöyle, bundan sonra yeni bir kitap çözmeyeceğim. Yeter artık. Çünkü iki tane e, T Y T Matematik Soru Bankası, bir tane problemler kitabı benim için çok güzel bir T Y T çalışması oldu bu. Ve bu çalışmalar bittikten sonra da arkadaşlar T Y T çalışmalarımız sonlanıyor. Yani on sekiz Ağustos'ta bütün T Y T konularım bitmiş bulunmakta. Bundan sonra da Ocağa kadar A Y T'yi bitirip A Y T'den sonra elime ne kitap geçerse artık yüz tane kitap mı biter, elli tane kitap mı biter, bütün kitaplarımı bitirmek. O kadar çok kitabım var ki hem e, tanıdıklarımdan kalanlar hem de çevremde sınavlara girenler hep bütün kitaplarını bana verdiler. Aynı zamanda hocalar da vermeye devam ediyor okulda. O yüzden arkadaşlar elimde çok fazla kitap var. Elimden geldiğince bitirmeye çalışıyorum. Ee, bir yandan zaten annem zorluyor bitirmem için kitapları ama e, ben kendi düzenimi bildiğim için ve hocalarımla da çalıştığım için hocalarıma da danışıyorum ne yapmam gerektiğini. Bütün kitapların planlarını hocalarımla beraber yapıyorum elimden geldiğince. Ama bu programı tamamen kendim yaptım. Zaten hocalarımla yaptığım kitap şeylerde de mesela ben bitireceğim konuları söylüyorum. Onlar da azlığına çokluğuna karar veriyorlar konuların. Ama ben genellikle bir hafta içinde sekiz dokuz konu bitirdiğim oldu matematikten ki bu haftada yeni konu, yedi konu bitecek. Benim anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Çok güzel bir program oldu. Size de e, bu programdan örnek olarak böyle iki hafta içinde ya da aylık bir program yaparak bitireceğiniz konuları yazabilirsiniz. Öncelikle e, önemli olan kendinize karşı şeffaf olmanız, kendinize karşı dürüst olmanız. Bir gün içinde ne kadar ders, e, ne kadar yani kaç tane derse çalışacağınız ve bu derslere ne kadar süre olarak çalışacağınız çok önemli. Ve bunları da kendiniz belirlemeniz gerekiyor. Ama ee, örnek olarak, konu olarak bu programı örnek alabilirsiniz. Sizlere fayda dokunduysa, yardımcı olabildiysem ben de çok mutlu olurum. Abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.